Yunus Emre. Zamanın kum saatinde silinmiş bir iz gibi. Bir derviş geçti bu topraklardan. Adını bilsek de suretini hayal etmekte güçlük çekeriz. Ama sesi hala taşlarda, dallarda, rüzgarın titrek tınısında yankılanır. Yunus Emre. bin iki yüz kırk yılında Sarıköy'de doğduğunda ne imparatorluklar tamdı, ne diller birdi. Ama Yunus sade bir Türkçeyle gönüllere dokunan ilk büyük şair oldu. O halkın yüreğiyle konuştu. Kendi diliyle, kendi sesiyle. Bir gün yolu Tapduk Emre'ye vardı. Kapısını çaldı, eşiğini öptü ve yıllar boyu bu kapıda odun taşıdı. Dervişliğin sadece sözle değil, emekle de yazıldığını öğrendi. Ve her odun şiir oldu Yunus'un dilinde. Her ter damlası bir mısra. Yunus Emre yalnızca bir şair değil, bir gönül mimarıydı. Dili basitti ama derdi büyüktü. İnsanı insana anlatmak. Sevgiyi, aşkı, ölümü. Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için diyerek aşkı bir dava haline getirdi. Onu bazen Maraş'ta görürüz, bazen Şam sokaklarında. Kimi zaman Bağdat medreselerinde düşüncelere dalmış, kimi zaman Anadolu köylerinde bir çocuğun başını okşarken. Bir yandan kelimelerle devrim yapar, diğer yandan kendi iç aleminde seyr-i sülûk tamamlar. Kendisini aşık kocası diye tanıtır şiirlerinde ve bu topraklarda ondan sonra gelen her gönül eri onun izini sürdü. bin üç yüz yirmi yılında bu dünyadan göçtü. Ama nereye defnedildiği bugün bile bilinmez. Çünkü Yunus bir yere değil, her yere aitti. Toprağın altına değil, halkın kalbine gömüldü. UNESCO'nun bin dokuz yüz biri onun yılı ilan etmesi bu sevdanın zamana yenilmediğinin kanıtı. Yunus hala aramızda. Bir çobanın türküsünde, bir annenin ninnisinde, bir çocuğun dualarında. Ve biz yedi yüz yıl sonra bile onun söylediğinin peşindeyiz. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.